Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bugün sıkça sorulan sorular üzerine Binance vadeli işlemlerde referans kodu, Binance vadeli işlemlerde referans numarası ne yazacağım? yüzde on komisyon indirimini nasıl alırım diyenler için arkadaşlar Binance vadeli işlemlerde Turkey referans kodunu yazarsanız, referans kodumuz, referans numaramız Turkey yazarsanız yüzde on bir komisyon indirimi alabiliyorsunuz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Aşağıda link de vereceğim. Linke tıkladığınızda böyle bir sayfa açılacak ya da elinizle dediğim gibi referans bölümüne Türkiye yazabilirsiniz. Binance açıkken gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda vereceğim linke Binance açıkken tıkladığınızda şöyle bir avantaj sağlıyor. Otomatikmen Türkiye'yi doldurmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Mesela Türkçe'ye geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde onluk komisyon indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Zaten vadeli işlemlerde arkadaşlar maksimum yüzde on komisyon indiriminden yararlanabiliyorsunuz. Bunun için tek yapmanız gereken referans kısmına Turkey yazmak. Aşağıda da vereceğim zaten. Arkadaşlar ayrıyeten şöyle bir şeyimiz var. Dediğim gibi vadeli işlemlerde maksimum yüzde on bir komisyon indirimi alabiliyorsunuz. Binance'a yeni kayıt olacaklar işte içinde maksimum yüzde yirmi komisyon indirimi tanınıyor ve bu herkese verilmeyen bir hak. Binance'ın bize tanıdığı bir hak arkadaşlar. Bunun da hemen sağ üstte şu an zaten videosunu görüyorsunuz. Bu ay özel yüzde yirmi komisyon indirimi ömür boyu artı elli T L'de bonus şansınız var. Bunu da kullanabilirsiniz. Üstte yine video var. Bunu da muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Yeni kayıt olacak arkadaşlar zaten şöyle bir avantaja sahip oluyor. Aşağıdaki linkle yeni kayıt olduğunuzda yüzde yirmi ömür boyu indirim kazanıyorsunuz. elli T L kazanma şansınız oluyor. Ayrıyeten yeni kayıt olduğunuz için vadeli işlemlere girdiğinizde Turkey yazmasanız bile artık bizim referansımızla gittiğiniz için yüzde on komisyon indiriminiz otomatikmen de yansımış oluyor arkadaşlar. Ee, çok soruluyordu bu soru. Bunun üzerine e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Dediğim gibi vadeli işlemlerde yüzde on komisyon indirimi almak için Turkey yazmanız yeterli arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.